Evet, günaydın. Öyle bir güzel manzaraya uyandık. Etraf bu şekilde. Gece bayağı yoğundu yollar. Park yeri bulamadık. Bir tane bir rest area'nın girişini yaptık buraya. Birazdan da yola çıkacağız. Idaho'nun çıkışındayız şu an. Idaho'yu bitirip yolumuza devam edeceğiz. Çok bir yolumuz kalmadı. beş yüz mil kadar bir yolumuz kaldı. Bugün, ee, daha doğrusu bugünü yarına bağlayan gece dört buçukta bırakmamız gerekecek yükü. Yetişiriz rahat rahat, çok vaktimiz var. Dinlene dinlene gideceğiz.
Aracı biraz ileri aldıydım. Ee, kontrolleri yaptık. Sıvılarımıza baktık. Lastik havalarımıza baktık. Trailer bağlantı noktalarımıza baktık. Herhangi bir problem var mı yok mu? Kontrol ettik. <laughs> Şükür bir problemimiz yok. Şimdi yola çıkacağız. Çok bir yolumuz yok. Yaklaşık beş yüz küsür mil civarı yolumuz var. Zannediyorum biraz erken varıp yer bakacağım kendime. Çünkü uyumam gerekiyor. Büyük ihtimalle yükü bıraktıktan sonra hemen yenisini alacağız. Yani biraz dinç girmem gerekiyor açıkçası. Tabii sabah dört buçukta e, rezervasyonumuz var. Sabah dört buçukta orada olmamız lazım. Burası çok büyük bir yer. Dağıtım merkezi. Normalde bu tarz yerler çok uzun sürüyor. Ama umarım yani erken bitiririz. Şunu biraz yukarı kaldıralım unutmadan. Evet, bu kadar kalkıyor maalesef. Yani kısmet. <laughs> Velhasıl e, biraz erken gideceğim. Bir de ufak bir şehrin içine gireceğiz. Genelde şehirlerin içinde e, truck stoplarda veya rest arealarda yer bulmak zor oluyor. O yüzden erkenden gideceğim. Yer bulmaya çalışacağım. Tabii yine erken dediğim akşam üstüne, akşama doğru bulacak da. Sonuçta beş yüz mil yolumuz var yani az buz bir yolumuz yok önümüzde. Ama neyse ki hafifiz. Hani zorlanmadan rampa mampa iner çıkarız yani problem yok. Varış yerimiz Aurora adında ufak bir şehir ama çok fazla sanayi bölgesi var. Tabii gitmeden önce biraz e, yorumlara baktım park yerlerine. Genelde herkes erkenden gidin diyorsa yani biz de erkenden gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Umarım kazasız belasız bu sürüşü de bitiririz.
Oradan sonra zaten yine bizi biraz daha böyle batı kıyısına doğru çekerler. Oradan da artık yükümüz nereye çıkarsa Amerika kazan, biz kepçe devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar <laughs> yılmadan yorulmadan devam etmemiz lazım. Çünkü artık yani yorgunluk çökmeye başladı üstüme. Yaklaşık üç hafta oldu izne çıkmayalı. Açıkçası fiziken biraz yıpranmaya başladım. E tabi sonuçta insanoğluyuz. İnsanoğlu da arada dinlenmek istiyor. Çünkü gerçekten çok yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Sezon da yüksek tabii, kışa girmeden önce artık son demler. Dağıtım merkezinde görüşmek üzere. Herkese günaydın. Saatlerimiz tamı tamına sabah üç. Bir yarım saatlik kadar yolum var. Ama erken gitmek istiyorum çünkü yoğunluk olabilir. Tam bilmiyorum yani vaziyet ne olacak, ne bitecek orada. Böyle bir yığılma mığılma falan söz konusu olursa orada da ekstra vakit kaybetmek istemiyorum. Yani bir an önce check-in'imizi yapalım. Dock'a yanaşalım. Ondan sonra da artık herkes kendi yoluna gitsin. Çok fazla uyuyamadım. Bir iki, iki buçuk saat kadar kestirebildim herhalde. O da iyi mi yaptı, kötü mü yaptı anlamadım yani. Gece de uykumu almıştım aslında. Ama işte yani sabah dört buçukta yani drop off mu olur gerçekten ya yani. Daha karga yani yemek yemedi ya. Hani bırak dışkılamayı. Hani hayvan daha dışkı için yemek yemedi. Karnını doyurmadı. Biz yola çıkıyoruz. Şu ışıkları bir kontrol edeyim dedim de sanki yanmıyor gibi geldi. Valla en son geldiğimde buraya saat akşam on buçuk on bir gibiydi galiba hemen hemen. Son bir park yeri vardı. Orası da reserve'müş, yani ücretli park yeriymiş. Valla hiç para mara hiçbir şeye vermedim. Kimse de bir şey sormadı. Ben de ses etmedim. Zaten şurada durduğum üç dört saat bir şey. Yani online ödeme baktım ama sistemleri bozuktu, çalışmıyordu galiba. Burada böyle opsiyonlarımız da var. Hani dar alanlara park etmemek için hani direkt reserve parklara girebiliyoruz. Yani bazen kafadan ya da direkt böyle dümdüz girip hani düz çıkacak şekilde park yerleri oluyor. Yollar da müthiş gerçekten ya. Vallahi harika ötesi. Ah yani kalktık. Pardon, sabahın köründe gidiyoruz, yükü bırakacağız. Yani dispatch hemen bir yük bulursa çok güzel olur. En azından hemen of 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 yollar. Hemen yükümüzü alırız. Oradan da bir istirahate geçeriz. Bir güzellik uykusu yaparız. Bir iki saat, üç saat. Yollar çok kötüymüş yalnız buralarda ya.
Şuradan bir geçelim. Evet. Ondan sonra bir dediğim gibi güzellik uykusu yaparız. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Problemsiz. Bu saatlerde drop off yapmanın tabi avantajları da var.
Turn left at the stop sign.
Yollarda trafik olmuyor, şehirlerde vesaire. Ama tabi insanoğluyuz yani, sonuçta vücudumuz hani gece uykusunu arıyor. Aramıyor değil yani. Neyse, seçtiğimiz hayat bu da. Yapacak bir şey yok. Normalde herkes yükü bırakmak ister. Benim şu an ilk hedefim yeni yükü alıp hemen kafayı vurmak. Ondan sonra öğleden sonraya geçecek. Uyumamız akşam üstünü bulur yani. Neyse artık dağıtım merkezinde görüşmek üzere.
Costco'nun dağıtım merkezine geldik ama bayağı kuyruk var. Şu an saatlerimiz üç on beş. Düzeltiyorum, dört on beş. Truck Stop'tan yaklaşık bir, bir saat yolumuz vardı. Bakalım ne zaman girebileceğiz.
Check-in'i yaptık. Valla beklediğimden çok daha hızlı sürdü. Saat dört otuz şu an. Böyle bir cihaz verdiler. Restoranlardaki usul. Bu öttüğü zaman park pozisyonumuz kırk beşmiş. kırk beşe geçeceğiz. Bakalım o ne kadar sürecek. Asıl korkutan zaten o. Evet, cihaz öttü. üç yüz dokuza gel dedi. Biz de üç yüz dokuza geldik. Düz şekilde trailerımızı koyduk. Bakalım ne zaman bitecek boşaltma.
Yükü indirdik. Saatlerimiz sekiz buçuğa geliyor. Ben tabii çıkalı bir on beş yirmi dakika oldu oradan. Açıkçası beklediğimin çok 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 üstünde bir performans sergilediler. Vallahi helal olsun. Ben diyordum en az altı yedi saat orada rehin alırlar bize diye ama hatta kahve bile yapmamıştım. Baktım hızlı hızlı indiriyorlar. Hemen yanaşır yanaşmaz forklift girdi arabaya. Hemen kettle'a bastım, bir tane kahve yaptım vallahi kendime. Dispatch henüz yük bulamadı tabii, erken pick-up'lı bulması biraz zor oluyor haliyle. Doğu yakasıyla batı yak-, yakası arasındaki saat farklılığı vesaireler falan filan. Ve asıl ileride bir tane truck stop varmış. Ay. Geldiğim yerden biraz daha yakın. Daha doğrusu rest area, truck stop değil de. Şimdi oraya doğru gideceğim artık. Yük bulur mu bulmaz mı? Bu gece stuck kalır mıyız burada bilmiyorum. Ama stuck kalacağımızı çok düşünmüyorum. Yani açıkçası yerimiz iyi yer yani. İlla ki sağdan soldan biraz deadhead'le bir yük bulur. Şimdi problem yükü nereye alacak? Yani o da sıkıntı. İnşallah bizi buradan Kaliforniya'ya falan filan çevirmezler. Çünkü gerçekten Kaliforniya'ya hiç giresim yok. O trafik, o stres, yani o derbederliği yaşamak istemiyorum. Hani Kaliforniya'da oturmama rağmen Kaliforniya'ya girmek istemiyorum yani. Öyle rezil bir durum söz konusu Kaliforniya'nın içinde. Umarım Kaliforniya'ya çekmezler. Texas'a çeksin, ne bileyim, Ş-, yani Chicago'ya da çekmesin. Orası da rezalet de. Yani biraz daha böyle kırsala çeksin bizi. Rahat rahat gidelim, akalım gidelim. Yükümüz ağır olsa da hani çok problem olmuyor bizim için kırsalda gittiğimiz zaman. Çünkü yollar hep böyle oluyor. Bomboş.
Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.